Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte sahte Minecraft oynuyoruz. Yaratıcıya gir. Evet arkadaşlar, niye yaratıcıya girdiğimizden bir önemi yok. Şu reklamı kaldırayım.
Baba, bak ben de koku kaldım.
Kaldırdım. Ne oldu arkadaşlar? Ben kaldırdım. Neyse. Bu oldu reklamlar, bu reklamlar.
Bak bir de olur.
Ne? Neden bu reklam?
Bak bir de
Tamam. Arkadaşlar, hemen bina dünya 30 saniye sürebilir.
ben oluyor.
Ama bizde 30 saniye sürmedi. Nedense. Evet. Şöyle böyle bir dünyada doğduk. Şimdi. Aa, ada. Arkadaşlar hemen şey yapalım. Buraya gidelim. Neredeydi o? Şurada mıydı? Burası kılıç gösteriyor ama burada yok arkadaşlar burada. Bu mu? Burada olması çok saçma olur. Tabii ki yok.
Ben bu kadar.
Bu. Burada yemekler varmış. Öğrendik. Arkadaşlar işte arkadaşlar boğat mı? Boğat. Boğat. Arkadaşlar boğat yazıyor ya. Bu arada yanımda kardeşim var. Tom oynuyor da. Allah yanlış koydum. Tamam. Şimdi hemen A. Evet arkadaşlar ben bunu oynadığımdan biliyorum. Şimdi arkadaşlar seri yapacağım. Yani seri yapacağız. Bu seri olacak. Sen şunu kır. Arkadaşlar bu alanı
Ben
büyütüp burayı diğer tarafta köprü yapacağız. Bayağı şeyler yapacağız bu odalarıyla. Şimdi bunu nasıl atalım? Şuraya atalım arkadaşlar. Aha bak böyle. Hepsini at. Hepsini şuraya. Şurayı önce bir temizleyelim. Nedense bu sonra arkadaşlar gerçek yani canımız olduğunda yani gerçekçi mod yapacağız. Bir tane daha çekmeyi düşünüyorum. Güzel. Yani bu seriye güzel bir like gelirse. Şimdi arkadaşlar ben bir kumla kapatacağım. Başka şeyle kapatsam olur ya. Tamam arkadaşlar ben odunla kapatacağım. Şöyle suya girelim. Girmeyeceğim hatta. Arkadaşlar adımız ne ben de bilmiyorum gerçekten. Bakacağım.
Şimdi. Arkadaşlar bu arada şey, bu ses benim oyunumun sesi değil. Hani Tom diye oyun var ya, kardeşim ondan oynuyor. Onun sesi. Allah. Allah Allah. Arkadaşlar oluyor. Hayır. Hayır. Çık. Çık şuradan. Çıktım. Hayır, çıkamadım. Hayır. Evet, çok değişik. Ben seni oraya koymak istemiyorum. Şuraya koydum. Arkadaşlar çok güzel gidiyoruz. Allah. Düşük derindeymiş. Abo. Yanlış yere koyduk. Şöyle oğlum bir blok mesafeye gittim, mancı geldi. Sonra şöyle yürüyelim. Çık yani şuradan. Yani dur, şuraya şöyle koyayım. Şunu şöyle koyayım. Şunu şöyle koyayım. Tamam arkadaşlar. Adamızın ilk yapacağız. Sonra ev yapacağız. Bütün Minecraft oynayan kişileri biliyorsunuzdur. Seri yapıyorlar Minecraft'ta bazen. İşte onlar da ilk ev yapıyorlar. Ben de ev yapmayı düşünüyorum ilk. Ama güzel olsun ya. Şekilli su olur. Aa! O ben buraya gitmeyecektim. Aa, bu olmuyor. Ne şaka yapıyorum. Oğlum zaten boğulmayacaktım ki. Boğulsam saçma olur. Ah kafam. Arkadaşlar adımızı nereden bakacağız diyorsunuz. Zırh olan yere girdiğimiz adımız böyleymiş. Bir şeyler giyelim ya. Giyelim mesela. Ay bak elmas set olur bak. Elmas set iyidir. Arkadaşlar burada neden şöyle yapmıyorsunuz? Bak böyle yaptığımızda pantolon gidiyor. Öyle işte. O yüzden yapamıyoruz, hemen giyelim. Evet arkadaşlar elmas zırh girdik. Arkadaşlar ne oldu şimdi? Arkadaşlar MF de aynı oyun oynuyor. Oynayalım mı? Biz oynuyoruz arkadaşlar. Yani bunu herkes yapar. Burada zamanlamamız iyi olacak ve arkadaşlar zamanlamamız iyi olduğundan kazanacağız. Arkadaşlar bu zamanlama oyunu güzel yapmamız lazım. Akşam dolmuyor. Dur. <laughs> Kardeşime yeni bir dünya kurdum. Şuradan şey yapalım arkadaşlar hemen. Kar yağsın.
Bunda da kar yağıyor bakın arkadaşlar. Havada kar yağıyor. Kar yağıyor. En sevdiğim kar. Kar yağıyor. Karın dünyası oluşmak üzere. O da yaratıcıya girdi. Onaylamak istemiyorsun. Yine dünya kurayım sana. Gir. Devam et diyeyim. Oluşturmaktan. Arkadaşlar birazcık geciktim. Şimdi odun almayacağım. Odun şık durmuyor. Başka bloklar alayım. Bir ev arkadaşlar, bir de ben bir tane daha seri yapacağım. Cansız modda. Onda da Luna Park yapmayı düşünüyorum. Luna Park'taki bazı oyuncakları yapacağım. Yapmaya çalışacağım yani. Evet. Arkadaşlar burada bunu koyduğumda nasıl duruyor? Çok merak ettim. Aa. Arkadaşlar bak, ben bunda şey Skydra yapabilirim aynen. Arkadaşlar bu bana lazım olabilir. Ben bunda Skydra yapabilirim. Şimdi arkadaşlar pil zayıf oldu ya. Tüh. Evet, arkadaşlar şimdi ben hangi bloğu alayım karar veremedim. Şunu alayım. Tahtayı gider şimdi. Alayım. Bak buradan çok güzel şeyler varmış.
Tamam.
Çok güzel şeyler var. Uf, çok güzel şekilli şekilli şeyler var. Bak ben beyaz ağaç şunu kullanabilirim. Evet bu kadar. Yeter herhalde. Şimdi evimizi yapmaya başlıyoruz. İki katlı olacak evimiz. Bu arada arkadaşlar inşallah süremiz yeter. Çünkü 30'a kadar çıkıyor galiba. Ben öyle biliyorum. 30'a kadar çıkmazsa vallahi neyse şu kapat. Yanlış yere dokundum. Arkadaşlar bu arada ben niye böyle tam adamı arkadaşlar şimdi evimi yapacağım.
Abi, koyuyor. Ama
Kardeş Emre bak.
koyuyor.
Suyla geriye gidiyorum. Böyle yürüyorum. Böyle böyle. Evet arkadaşlar Emre'ye öğretmeye çalışıyorum. Daha 2 yaşında. O yüzden çok bir şey bilmiyor. Yani ama büyüyecek sonra güzel bir şeyler öğrenir ya. Senden yani. Ben akıllı bir abi. <laughs> Arkadaşlar videodan sonra şey yapacağım. Burada arkadaşlar ben şimşek çaktırabiliyorum kendi kendine. Bunu yeni öğrendim.
Ya baktım şey. Baktım arkadaşlar. Arkadaşım oynuyor. Videosunu çekmiyor ama. YouTuber değil zaten o. Sonra dedim ki ben niye yapayım ya dedim. Sonra ben de yapıyorum. Hem sizle beraber oynuyorum. Böyle güzel oldu. Eskiden benim bu video yani YouTuber değilken. Şimdi böyle videolar çekmediğimde bayağı şey yapıyordum yani. Şöyle uçma moduna geç. Aşağı in. Burada arkadaşlar benim tanım hani bazı kişiler o izlemiş olabilir bunu, bu kanalı. Şey. Adı Bilalci. Bilalci. Arkadaşlar bu kanalı ben biliyorum. Arkadaşım hatta çeken kişi.
Abi dökemiyor.
O da Minecraft videosu çekmişti ya. Cansız bir de canlı mod. Seri yapmıştı ama.
Abi dökemiyor. Bak dökemiyor bu.
Tamam. Bak. Böyle gitmez. Tamam mı? Tamam. Arkadaşlar. <laughs> Kardeşim akşam oluyor galiba.
Abi.
Aynen aynen.
Abi ama.
Akşam oluyor, şu karda kapat.
Abi.
Canım sıkıldı.
Ben
Hemen şuradan arkadaşlar dur. Bir de şey yapalım ya. Şimdi gelmez zaten buraya. Işıklandıracağım, gelmez. Geç reklamı.
Baba.
Reklamlar da gıcık oldu. Hadi. Aa, orada yanlış yere tıkladım, olamaz. Olamaz arkadaşlar. Arkadaşlar yanlış yere tıkladım ya.
Olamaz.
Geçecek sanmışım arkadaşlar. Bu arada bu modun zombileri çok değişik. Birazdan size göstereceğim zombileri. Buradan yatak alalım. Neredeyiz? Şurada. Şurada olması lazım. Arkadaşlar sayılır. Doğru bilmiyor daha. Arkadaşlar çok karanlık oldu. Arkadaşlar burada kal. Yazısını böyle. Bak. İnsan nereye koyacağını göremiyorsun ya. İnsan nereye koyacağını da göremiyor. Ne saçma. Hadi. Ay gündüz oldu. İşe devam. Bam bam. Şakir'e başa çıkamaz. Ben bu arada bunu yanlış yere koymuşum. <laughs> Olamaz. Değil mi bari?
Arkadaşlar bak şu an blok mu koyuyorum arkadaşlar? Normal blok yani bunlar. Ha. Buyur. Burada internet yok Emir Efe.
Ne?
Annenin yanında internet var.
Ya.
Emir Efe internet çekmiyor burada, tamam mı? Bak.
Ya.
Annenin yanında çekiyor. Evet arkadaşlar. Benim oynadığım odada şu an çekmiyor. İnternet, ben internetsiz oynadığımdan sıkıntı olmuyor bana. Bayağı dikkatli yapıyorum şu an. Ayarlarımı güzel tutuyorum. Arkadaşlar buradan baktığımızda güzel görünmüyor pek. Benim gözüme öyle güzel girmedi. Üstünü de kapatacağım ya. Sarı blok, tahta, uşak falan. Evet, şöyle in. İn abi. Kardeşim niye ağlıyor ya? Ya video çekiyorum burada. Ağlama, ağlama, ağlama. Ya ağzım çok şişiyor. Ne oldu? Tamam. Arkadaşlar muhtemelen kardeşimin yanına gideceğim. Ve nerede? İnternet çekmiyor diyor. Tamam ben. Ay bir daha çekmedim. O sıkıntı. Demir parmaklıklı ama beyaz cam. Arkadaşlar ince beyaz camları ben çok iyi yaparım. Anlamamda müthiş. Müthiş. Hop hop. Ya oraya koymayacağım. Ha?
Ya oraya koyma. Vay canına ya. Burayı da kapat. Evet. Şimdi üst tarafı yapacağız. Ay alt tarafı en alt. Üst tarafı niye yapmıyorum derseniz onu sonra yapacağım. Şimdilik bunu yaptım. Şimdi geldik. Arkadaşlar bunu çok kolay yapacağımdan kolayı sona sakladım. Ya zoru kolayı saklıyorlar, ben de kolayı zormuş gibi saklıyorum ya. Bir camı bayağı koyduk yani. Öyle öyle öyle. Arkadaşlar bu sefer böyle yapacağım. Çok zaman oluyor. Ev yapmak bayağı zaman alıyormuş ya. Ben bir kez oynadım. Tamam neyse. Koysak koyun lan. Bak buraya koymuyor işte. İlla şöyle yapacağım. Tamam arkadaşlar. Alt tarafları blokla kaplayacağım. Şu an evim güzel olmaya başladı biraz. Yani gelişmiş bir ev olacak. Sonra içine birkaç item koyacağım. Item koyacağım. Çünkü öyle daha güzel oluyor. Evet arkadaşlar son durağa yaklaştık. Son durak değil abi. Hop. İki yer var ama iki yerde çok kısa. Arkadaşlar şimdi video biraz kısa sürecek. O yüzden bir tane daha video çekmeyi düşünüyorum inşallah. Zamanım yeter. Yetmesin ya. Yetsin. Tabii. Evet. Evimiz bittiğinde video kapanacak, sonra bir daha video çekeceğim çünkü şey olacak. Bir tane daha video çekeceğim çünkü o videoda da arkadaşlar ya söylemeyeyim şimdi, eğlencesi kalmaz. Ya söylüyorsam. Ya söylüyorum la ben. Şu sarı blokla kaplayayım. Altına sarı blokla kaplayacağım. Ben hayal ettim, sonra çekeceğim dedim abi. Bir ev hayal ettim. Benzetmeye çalışıyorum işte. Bu arada arkadaşlar şey duymuş ya. Şey bizim karşımızda bir ev var oraya. Orada bir yere şey kazıyorlardı. Duvara kadar delmişler. Ne deliyorsunuz? Emek verdiğiniz evi görüyorsunuz ya. Bir yer burası.
Evet. Arkadaşlar sonunda çatıya geçtik. Çatıyı güzel bir şekilde bununla kaplayacağım. Kuş. Bunu kaplayacağım. Ne oldu? Şimdi oluyor. Tamam. Arkadaşlar şu an ben oynuyorum bunu. Oley. <laughs> Biz bu videoyu böyle çekiyoruz. Evet. Şimdi orayı tam sonra yapacağım. Şöyle şöyle. Şöyle koyayım, şöyle koyayım. Ya ben bu oyuncu kim bu? Arkadaşlar bu arada sizden bir şey rica ediyorum. Başka hangi YouTuber bu oyunun aynısını video olarak çekti? Yorumlara yazın. Ya kanalın adını yazın, ben de araştırayım bakayım bir. Emre renkleri bilmediğinden renklerle ilgili bir şey izliyor. Tabii biz renkleri biliyoruz. Bütün renkleri öğrendik. Biz niye izliyoruz oğlum böyle bebekçi şeylere? Adamca şeyler izliyoruz. Adam. Adam. Adam dediğimde aklıma şey Güldür Güldür Show'daki insanlar adam diyordu. Aklıma geldi. Orada ben gidiyorum Güldür Güldür Show izliyorum. Arkadaşlar kim Güldür Güldür Show izliyor? Ben izleyin, çok gülüyorum ben. Valla izlemenizi tercih ederim. Babanız da izliyor zaten. Babanız Güldür Güldür Show'u niye izlemesin ya? İnşallah videoya ses gitmiyordur. Ben duyuyorum, videoya ses gitmiyordur. İnşallah. Oğlum ne diyor oğlum bu? Oğlum bu nasıl bir şey video izliyorsun Emre Efe?
Bu sefer de şekilleri öğrenecek bir video açtı. Sarı marı karı. Neyse şunu da koyalım. Video çok uzatmayacağım. Mesaj geldi ya. Mesaja bakmayacağım. Mesaja bakıyorum, güzel bir şeyse cevap yazıyorum ya. Bazenler. Çok gece oldu. Of. Bayağı karanlık arkadaşlar. Şu an ben buraya yatak koyup uyuyacağım. Gündüz olsun. Evet arkadaşlar. Kapı yeri yapmadım. Olamaz. Kapı yerini unuttum. Nereden gireceğiz lan?
Buradayım.
Kırıp çıkar. Şöyle de genişleteyim. Yok, genişletmeyeceğim. Onu diğer videoda yapacağım.
Buradayım.
Şu kapıyı da alalım. Kapı neredesin kapı?
Parmaklar.
Yapalım mı? Abi yaptık ama.
Tamam. Tamam.
Yapalım mı?
Arkadaşlar bu arada bir şey öğrendim ben bu videoda ya. Ya ben burada şey oluyor nedense. Nedense demir kapı koyduğunuzda yaratıklar geçiyor. Düğmeye zaten yaratıklar basamıyor. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Elime kılıç alayım, videoyu sonlandıralım. Evet arkadaşlar, bu videoda sonuna gelelim. Eğer videoyu sevmişseniz, eğer sevdiyseniz aşağıdan like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sağlıkla kalın. Bay bay.